Kamboçya'da tuttuğum villam, artık ben burada kalırım. Olay! Yüzmeyi. <laughs> Burada Türk restoranı varmış da pide söyledik. Kıymalı ve kaşarlı onu yedik. Kamboçya Türklerden bizden vize istiyor. Selam kral. Kral. Gerçek kral sensin. Annesi onları motosikletle okuldan almaya gelmişler. Ama Kamboçya parası çok değersiz. Hey hey hey. Burada dolar da geçiyor, Kamboçya riyali de geçiyor. 1 TL de. Neyse TL'yi söylemeyeyim, boş verin. Ah siz miydiniz? Pardon. Ay hazırlıksız yakalandım da bilseydim. Güzel kıyafetler geldi. Buyurun buyurun, hoş geldiniz. Buyurun malikanemize. Bu da bizim işte Kamboçya'da tuttuğum villam, artık ben burada kalırım. Bu tatlış da benim köpeğim. Dragon adı. Kendisi 1,5 yaşında. Çok tatlı değil mi? Birazcık <laughs> elinizi yakalayabilir. Bu da bizim komşunun çocuğu. Misafirliğe gelmiş. İnternetimiz çok güzel çekiyor da. Şöyle kocaman bir koridorumuz var. İnanır mısın 3 katlı yürü yürü bitmiyor yani. Ah koş bebeğim koş. Havuza koş. Burası da villamın bahçesi. Havuzuma bakın bakın. Olay. Bakın. Şimdi gelin gelin. Bakın. Kusura bakmayın. Birazdan havuza gireceğim için süslenmedim. Genelde bunu da yüzüyorum çünkü henüz yüzmeyi çözemedim ama inşallah burada çözeceğim 3-5 günde. Sudan çıktıktan sonra böyle şezlongumuza uzanıyoruz. Daha önce hiç uzanmadım, kusura bakmayın da sorumlu bilmiyorum. Gel. Gel. Şöyle. Havuzdan çıktıktan sonra burada duşumuzu alıyoruz. Bakın. Şöyle. İsterseniz buradan dalıyorsunuz. Bakın villam buradan çok güzel gözüküyor ama 3 katlı. Kuşlara bakın. Hepsi benim villamın üzerinde. Hepsi. Dün affedersiniz yukarıda bir kebap yapmıştık da. <laughs> Ayıp da söylemesi.
Kız.
Batmaz değil mi?
Bakalım.
İnşallah. Yüzmeyi. Ay yüzmeyi bilmiyorum. Ay, henüz kendime mayo alamadım. Müsait olamadım çünkü. Villada kalacağımdan emin değildim. Arkadaşlar yüzmeyi bilmiyorum. Boğulursam beni kurtarır mısınız oradan? Nereye gidiyorsun? <laughs> Dragon. Elini ver. Ah. Şapşal. Ah. Mayom olmadığı için kusura bakmayın. Gelin son olarak size villamın en güzel odasını göstereyim. Koşun koşun. Ayıptır söylemesi suda bir sıcak bir sıcak. Ay. Birazcık kurulanayım. Ayıptır söylemesi şurada az önce burada Türk restoranı varmış da pide söyledik. Kıymalı ve kaşarlı onu yedik. İnşallah siz de gelirseniz siz de yiyin. Ay. Dragon koş.
Öyle yapınca atarlanıyor. Okey Bruno, Bruno okey Bruno, Bruno okey man.
Isırıyor. Gelin size lüks odamı göstereyim. Odam birazcık dağınık, size sadece şuraları göstereyim şöyle. Harika, güzel şeyler var. Bakın. Penceremin karşısında çiçek var. Ben şurası duvar, mavi duvar. Ben bunu ne sanıyordum? Gökyüzü. Ben de diyordum ki gökyüzü neden bu kadar mavi? Bakın. Yatağımın üzerinde ışık var. Gece çok romantik oluyor. <laughs> Bir de küçücük mutfağım. Burası da lavabo, tuvalet, banyo. Beğendiyseniz like atın. Havuza girdiğime göre artık duş zamanı. Duştan sonra sizi malikanemin etrafında gezdireceğim. Hazır olun. Hepinize Kamboçya'dan selamlar. Tayland'dan sonra hemen Kamboçya'ya geldim ve villama yerleştim. Burası Couchsurfing evi. Sağ olsun Mami kankamızla Tayland'a geldik. O bize Tayland'da kaldı, Couchsurfing'i ayarladı. Burada da evi varmış. Burada da kendi hosteli varmış.
Bruno bye bye.
Bizi sağ olsun 3 kişi böyle misafir etti.
Frenleri kontrol edin mi?
Hello.
Hi.
Turkey.
Turkey, hello.
<laughs> Brandon abimiz Amerikalı bizi misafir etti sağ olsun, bu da onun köpeği.
Hi.
Şimdi bize böyle bisiklet verdi, tamam mı? Bununla biz gidip çarşıyı turlayacağız böyle, çok güzel. Orada da size Kamboçya ile ilgili bir şeyler aktarmaya çalışacağım. Bebeğimin şeyi de var ama bebeğim olmadığı için. Bu bebek de buraya sığmaz. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Bye Dragon. Dragon değil, neydi? <laughs> Köpeğin adını unutuyorum hep. Köpeğin adı neydi? Bruno, Bruno. Bruno, bye bye. Ya harika değil mi bisikletim? İnşallah şurası takılmaz. Aa, kapalıymış zincir yeri, harika. Kamerayı elimde tutacağım, umarım sallanmazsınız. Haydi bismillah. <laughs> Ya ben bisiklet sürmeyi çok özlemişim. En son Tacikistan'da sürmüştüm. Ama o videom da silindi malum. Tacikistan'da 7 videom silinmişti. Oha, bisiklet çok yüksek. Önüme geleni çarparım. Çabuk çık gidin. Çabuk. Burada zaten o bak yollar da çok geniş böyle, çok güzel. Araba sayısı da az. Zaten genelde Güneydoğu Asya'da Tayland olsun, buralar olsun, Vietnam olsun daha görmedim ama genelde bisiklet ve motosiklet çok fazla var. Hep kendimi göstermeyeyim bak, araba beni bekliyor. Hızlı. Aa, burası da bir Budizm tapınağı. <coughs> Islak saçlarla çıktım ama olsun. Hava sıcak. Dondurma, dondurma. Tuktuklar burada çok fazla. Buraya gece geldik. Tayland'dan. Mini otobüslerle, minibüslerle geldik. Kişi başı 250 TL. Oh, 50 TL tren de varmış ama benim aklıma geldi aslında tren var mı diye. Freni var mı bunun? Oh, sıkı bir freni varmış. <laughs> Birden fren yapınca. <laughs> Kamboçya Türklerden bizden vize istiyor. Daha doğrusu herkesten vize istiyor. Kapıda vize aldık. 33 dolar. Normalde 30 dolar aslında. Ama 3 doları ne için kestiler? İşte fotoğrafımız yokmuş da onun için 3 dolar aldılar. Halbuki fotoğraf falan da yapıştırmadılar. Aynı Mısır'da öyleydi. Yani Mısır'da istememişlerdi fotoğraf ama burada istediler. Daha doğrusu para verdik fotoğraf yerine.
Nerede var?
Ayağım yere değmiyor, inmek zorundayım. Koltuğu biraz daha indirebiliriz aslında ama
Yeşili yandı lan. Yeşili yandı. Sen ne tarafa? Sola gidelim, sola.
Yeşil yandı.
Sola gidelim.
Koşun. Koşun.
Caddeler çok güzel, çok temiz. Aa, ama çalışmıyor. Harika. Burası Kamboçya'da küçük bir ülke değil aslında. Büyük bir ülke ama nüfusu çok az. 18, yaklaşık bir 18 milyon nüfusu var. Oh. Burası başkent değil. Başkent Phnom Penh. Ama burası da Siem Reap. Daha çok turistler buraya geliyor. Bangkok'a da Tayland'a da yakın olduğu için. Burası daha sakin. Daha çok turistlerin geldiği yer. Daha çok böyle malikanelerin, villaların, zenginlerin olduğu kısım. Bakın görüyorsunuz şöyle zenginler var. Caddelerden belli oluyor zaten. Rotamız yok kafamıza göre. Bisiklet nereye götürürse, tekerler nereye giderse biz de oraya. <laughs> Kamboçya çok güzel başladı. Oh, yanımıza su almadık. Ama içeriz zaten. Aa, böyle tozlu yollar da var. Harika, yemyeşil bir ülke. Buralar zaten yeşil. Ekvatora çok yakın olduğu için çok fazla yağmur alıyor. Ve burada hiç kış yok. Ay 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 la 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 lo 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 lo. Keşke müzik çalarım olsa da böyle, yani şey, ses bombam olsa da böyle. Türk müzikleri dinleye dinleye böyle sokaklara inlesem. <laughs> Bakın şöyle villalar var. Sanırım onlar da yani normalde kuzey yarımkürede kış yaşandığı zaman onlar buraya geliyor. Şu mevsimde de hepsi gidiyordur yüksek ihtimal. Minicik çamaşırhaneler var. Ne güzel. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Şöyle çift çizgi ne anlama geliyor?
Bir araba geliyor.
Araba geliyor, bisiklet yolundan geç. Bisiklet yolundan geç. Ben motor kiralamayı düşünüyordum ama kısmet bisikletmiş. <laughs> Motosiklet pahalı burada ya kiralaması. Yani gördüğünüz villayı hostel aslında ama villa gibi, havuzlu villa. Genelde Kamboçya'da havuzlu hosteller oluyor. Tayland'da yoktu mesela, Bangkok'ta. Zaten Bangkok'ta nüfus 18 milyon olduğu için evler küçük ve dar olduğu için orada havuzlu villa zor yani. Kamboçya'da çok geniş. Böyle yüksek katlı bina ben burada çok görmedim. Dediğim gibi böyle villalar var. Tek katlı. Müstakil evler var, harika. Onlar da havuzlu oluyor. Perfecto, perfecto. Şu an o kadar da sıcak değil. Hatta yarın yağmur gösteri, birkaç gün yağmur yağacak. Birkaç gün çıkamayacağız. Havuza yağmurda girerim ben. Ne olacak ki? Ha, yüzmeyi öğrenmem lazım ya. Ayıp ya. Bu yaşa geldim hala yüzmeyi bilmiyorum ya.
Bisikletim de bisikletim. Bisikletim de beyaz. Selam aleyküm. Mommy on the road. On the road with bicycle. Yollara, yollara sordum adını. Geliyorum ha bu deli aşk adamı. Seninle vazgeçmeye vazgeç. Hello? Hello? Good. <laughs> Hello? Hello? Çok susadık. Kore markete geldik. Burada 2 litre su aldık.
Ufak şeyler abi ya.
2 litre su 1 dolar. Tayland'da daha ucuzdu. Ama orada 7-Eleven vardı. 7-Eleven ucuzdu. Burası Kore marketi olduğu için belki pahalı.
Lan öldürdünüz la.
Hello.
Öldürdünüz.
Aa, abla muzu kızartıyor, gördünüz mü? Muz kızartıyor. Küçük muzlar oluyor ya böyle yeşil falan. Onları çıkarıp kızartıyorlar. Tadına bakacağız. Buradaki halk, Kamboçya halkı Theravada diye Budizme inanıyor. Budizme inanıyor ama Theravada Budizmi diye bir Budizm var. Ona inanıyorlar. Halkın %95'i. Diğer kalan kısmı da işte Müslüman, Hristiyan, ateist. Öyle inançlara sahipler. 4000'den fazla tapınak var bu ülkede, Kamboçya ülkesinde. Şimdi asıl tapınağa gideceğiz. Angkor Wat. Onun girişi ücretli, 37 dolar bir ücreti var. Tabii ki de 37 doları verip giremeyeceğim. O yüzden böyle çevresini bisikletle gezeceğim bakalım. Bulabilirsem size içerinin görüntülerini de koyarım. İlginç. Vallahi buralar çok ilginç, çok değişik ya. Budizm inancı çok farklı. Biz buraya Kamboçya diyoruz ama burası aslında krallıkla yönetildiği için Kamboçya Krallığı deniliyor. Buranın kralı Kral Sohodom Nomonori, Nomoroni öyle bir şey. Selam kral. Kral. Gerçek kral sensin. Kralımız 2004 yılında tahta gelmiş ve gitmiyor kralımız. Ablalar böyle bak. Sokak lezzetleri yapıyorlar. Meyveler. Buralara özgü. Değişik meyveler gördüm. Ya her yerde gerçek maymun değil de şey maymunu var. Hello. How are you? You are cute. Aa, okul var. Çok tatlılar. Ya yerim sizi. Maymunlarla selfie. Biraz ineyim ya vallahi. Ağrıdı şeyim ağrıdı. Sürmekten.
Şu an saat 4. Okul dağılıyor. Aa, bizim gibi buzlu dondurma yiyorlar. Hello. Ha. Ha, buzlu dondurma. How are you? Ne güzel içiyor bak. Asya'daki çocuklar çok tatlı ya. Gözleri çekik ya. Hello. Okul üniformaları ne güzel. Yeşil giyenler de bedenden gelmiş galiba. Beden eğitimi dersine. Hello. Çok tatlılar. Ya. Aa, hediye kazanıyorlar. Bak şu arkadaşımız hediye kazandı. Ha. Annesi onları motosiklet okuldan almaya gelmiş bak. Herkesin ailesi geliyor alıyor bak. Güzel yere tezgah kurmuşlar okul önü. Ha. Hello. Bye bye. Bak burası da başka bir okul. Üniformaları çok güzel. Ve kasklarına bakar mısın? Bye bye. Çok tatlısınız ya. Ya çok şekerler. Asya insan burası çok tatlı Kamboçya. Hello. Yuhu. Oh. Really man? Really? Bisikletle giriş yasak olduğu için şurada hemen bisiklet yerine park ettik. 25 saat gibi bir şey bir saat boyunca orada bekleyebiliyor. Kağıtları bisikletimize zımparaladılar. Çektim ama GoPro çekmemiş sağ olsun. Şöyle harika bir botanik bahçe. Ve giriş ücretsiz. Oley. Kamboçya parası ve dolar bak, Kamboçya parası. Burada Kamboçya real. Real mi? Real. Real diye geçiyor paraları. Aynen. Hello. Abla burada bir şeyler satıyor. Ama Kamboçya parası çok değersiz. 1 dolar yaklaşık 4000 Kamboçya riyali. 1 TL de yaklaşık, neyse TL söylemeyeyim, boş verin. Oh my god. Burada ülkeye ilk girdiğimde ülkenin Tayland'da sınır olan yerde inanılmaz bir hamam böceği vardı. Bir de kocaman kocaman böyle yollarda geziyorlardı. Zaten onu da kızartıp yiyorlar. Bizim hostelde de böyle ufak tefek böcekler vardı. İnanılmaz bir çeşitlilik var baksanıza burada. Kamboçya zaten inanılmaz çiçeği olsun, ağacı olsun, bitki çeşidi olan bir ülke. Türkiye'de olmayan ağaçlar. <laughs> Türkiye'de olmayan çiçekler. Oh my. Aman Allah'ım. Tacikistan'da da buna benzer bir yer vardı. Çok güzeldi. Tabii o zaman kıştı. Çok fazla yeşil değildi. Şu an eminim daha güzeldir. Şuradan hemencik İnelim buraya. Aa, çok tatlısın, çok tatlısın. Oturacak yerler. Aa. Ben amelelik yaparken böyle merdiven vardı, ağaca çıkıp portakal, mandalina, limon toplardık. <laughs> Sağlam mı acaba? Aa, gidiyor. Ama ipini koymuşlar ama. Koşun. Beni kurtarın. Ben kamerayı elime alınca Instagram'a hiçbir şey üretemiyorum. Unutuyorum. Ne fotoğraf çekmeye işte olsun, ne video çekmeye. Ay.
Yok yok gidiyor.
Çok güzel. Aa. Şey, bunun adı neydi şey? Nilüfer miydi?
Olabilir.
Öyle bir şey. Çok sakin değil mi? Çok sakin. Burada kafa dinle böyle. Çok sıcak bir yandan da. Burası da çok sıcak. Sizce bu çiçekler kokuyor mu? Sizce kokuyor mu? Yazın yorumlara. <gasps> Bu ne?
Ha işte onu yapıyorum.
Bu ne?
Sen şimdi çek ben kuşlardan gidiyor bazıları.
Bunlar umut ediyorum ki kokuyordur. İnşallah yılan bir şey ayağımı kapmaz. Yok ya, hiçbiri kokmuyor. Ne güzel.
Fotoğraf çektiğini görüyoruz.
Gelin. <laughs>
Şunun yürüyüşü. <laughs>
Cidden farkında olmadan böyle yürüyorum ama.
40 köyü satmışım. Küçük hayvanları, büyük hayvanları satmışım.
Oh, çardağını buldun Çiço.
Vay.
Ah, birazcık dinlenmeyelim mi? Oh. Yandık lo.
1 dolar diyor.
37 dolar.
This is the ticket right here. I'm gonna show you.
Hayır, biz içine girmeyeceğiz, etrafına gireceğiz diyor. Onun için de para gerekiyor. 37 dolar.
Bu bölge diyor.
Buradaki insanlar geçip gidebiliyor.
Tomorrow you can come tomorrow, not now.
Biz gidemiyoruz.
Yeah, okay. Okay.
Geri gideceğiz. İlginç.
Yeah.
Hayır, biz sadece etrafını turlayalım dedik bisikletle ama ona da izin yok.
I hope you won't post like a bad story about my country that I left.
Bak orada evli çift fotoğraf çektiriyor. Gelinlik yemiş. Ne giyecek zaten başka? Hello.
Market tarzı bir şey yazıyor.
Hello. Yes, yes. Böyle yol kenarına benzin istasyonu değil de şöyle şeyler var. Varilin içine benzin koymuşlar. Motosikletlere benzin satıyorlar böyle. İlginç ya. Bir de marketin önünde. Daha nelere şaşıracağız bakalım burada. Yollar mükemmel. Güneşi de batırmak üzereyiz. Burada çok erken güneş batıyor. Saat 6 gibi güneş batıyor. Abimiz burada ayakkabı satıyor.
Gıcır gıcır. İkinci el. Vallahi bisiklet, motosiklet, tuk tuk, araba. Beraber aynı yoldan gidiyoruz. Acıktık ha. Bizim hostelin sahibine akşam bizim yemeklerden birini yapacağız. Onun için bir şehre gidip malzeme almamız gerekiyor. Elimi bırakayım mı? Çekilin yolumdan, çekilin. Emergency. Acil yemek yemem lazım. <laughs> Şehir merkezine geldik. Kaldırımda sürüyoruz bisikleti. Yol çünkü çok dar ve çok fazla araba var. Reklamlar, etiketler falan çok büyük, çok yani kocamanlar var. Burada da masaj var tabii ki. Burada da çok fazla araç var, motosiklet var, tuk tuk var ama korna sesi duyamazsınız. Yine sakin bir ülke Tayland gibi. Korna çalmıyorlar. Haydi gidiyoruz. Bisiklet de artık isyan ediyor, düşüyor. Oo, çok güzel bir sokağa geldik bak. Uhu. O kadar dolaştık ama market bulamadık. Dedik ki adama tantuni yapalım. Ama yok. Harika değil mi ya? Kamboçya gerçekten çok güzelmiş. Hep yosun kaplamış. Çok tatlı şirin bisiklet yolu yapmışlar böyle yeşil yeşil. Yaşıyorsun bu hayatı Kamboçya. Gencinden tutun yaşlısına kadar herkes burada spor yapıyor. Yalnız şu abla kendini fena kaptırmış baksana. Vallahi gözü bir şey görmüyor. Zayıflayacak illa. <laughs> Abla ne yapıyor? Hey hey hey. Parayla katılıyor. Kızlar değişik bir oyun oynuyordu bak. Hello. 1 saat 3 dolar. Ayaklarına vuruyorlar. Ne öyle ya? Burada da var bak. Tam da ayağına gidiyor ha. Burada Asia Market diye bir market var.
Can we pay as real?
Kendimize makarna aldık, yumurta aldık. Hostelde yaparız.
Burada dolar da geçiyor, Kamboçya riyali de geçiyor. Daha çok dolar kullanıyorlar. Yani ikisini de verirseniz olur. Mesela biz dolar verdik. Kamboçya riyali aldık üstü. Bazılarında dolar olmuyor. Bak şurada dolar var, diğerleri Kamboçya riyali. Riyal verecek. Çok şükür tavuk bulduk ve hem de borusu, şöyle boğazı var ya, onu çok severim. Bu ne ya?
Bak şunlar gel.
Siyah var. Siyah tavuk.
Abi.
Black chicken. Gel.
Ha, evet o. O kanka.
6,5 dolar. Bu gerçek mi?
Şey.
Aa, ciğer de var. Biber güzel oluyor. 65 cent. Tamam. Soğan. Biber. Ya alacak çok şey var ama işte. Bence şunu alalım.
Bunu alalım.
2 dolar.
Tamam alalım.
Ama kocaman var. 2 dolar.
Ha. Ya aynı da işte şey ya.
Çok iyi. Çok güzel bir market. 7-Eleven'a da bin basar yani. Ekmek falan da var. Bak şimdi ekmek de alacağız.
Ha, ekmek sağ tarafta.
Aa, domates. Meyve suyu. İçtiniz mi? İlginç. Ekmek alalım. Normal ekmek yine yok sanki. İnşallah bu acıdır. Bakalım toplam ne kadar tutacak. Bak baht falan da kabul ediyorlar. 1 dolar 37 baht.
$14, 11.
1 dolar da 4100 liraya. İkisiyle de verince kafa karışıyor ya. Biz şimdi change etmedik. Her şeyi bana yüklediler. Benim sepetim olduğu için. Size hostelin üst kısmını göstermedim. Bak burası ne kadar güzel. Bruno'muz yanımızda. Böyle ses sistemleri var. Koltuklar. Bir dünya müzik aleti var. Ben tantuni yaptım. Önce Bruno yesin dedik. Belki zehirlenir.
Licks my face, I don't care.
Belki kötü oldu. <laughs> Şaka şaka. Ye aslanım, afiyet olsun. Baya baya yapmıştık, doyduk. Ye koçum. Mısır.
Thank you, thank you, thank you.
Yiyelim. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz bir uzun video oldu ama umarım beğenmişsinizdir. Umarım Kamboçya ben çok beğendim. Çok mükemmel bir yer. Kamboçya'da uzun süre duracak gibiyim. Umarım daha çok videolar gelecek gibi. Videoları beğendiyseniz beğeninizi eksik etmeyin lütfen. Yorum yazarsanız ben bütün yorumlarınızı okuyorum, cevap veriyorum. Teşekkür ederim şimdiden. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz abone olun. Hoşçakalın. Aa, 3 maymun. Aa. Bay bay. Ben yüzmeye gidiyorum. Aa. Terledik ya. Go back girl, go back. Go back girl, go back.